Vallahi İçinden söyledi Fatma teyze. Helal.
Yok, birine ver onu sen. Birine ver telefonu.
Vereceğimiz kendirleri hemen burada ödemiş. Dernekler Federasyonu'ndan koltuk desteği servis araçlarıyla çekiliyor ve
Böyle kırıp ıslanması gerekiyor. Daha uzun, daha güzel olur.
Baktığınızla, bugün yaptığınıza baktığınızda o gelişmeyi
Bölgemizde kenevir üretiminin yeniden canlanması e, entegre projelerimizin bir bölümünde aslında bugün beraberiz. E, bin dokuz yüz ellili yıllara kadar bu bölge kenevir üretim merkezlerinden birisi. Sonra değişik nedenlerle gerilediğini görüyoruz. Ama özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konuya yakın ilgisinden dolayı sonra bizler de birçok proje geliştirdik. E, proje ortaklarımızla beraber ve çok güzel sonuçlar elde etmeye başladık. Feritiko'muzu yeniden canlandırmaya da gayret ediyoruz. Birçok yerde kadın kooperatiflerimiz, halk eğitim kurslarımız, işte burada gördüğünüz tezgahlar, benzeri tezgahlarla Feritiko ürünlerini tekrar yoğun şekilde üretmeye başladı. Hint keneviri üretim alanlarımız arttı. Yani yok olmaya başlayan, sadece iki yüz elli metrekareye kadar düşmüş olan üretim alanlarını on dönümün üzerine çıkardık. Çok daha hızlı bir şekilde artıracağız.
Evet, Milli Eğitim Bakanlığımızın e, yaşam merkezleri, yani köy okullarını yaşam merkezlerini, köy yaşam merkezlerine çevirme anlamında çok önemli bir projesi var. Biz de bunu zaten hali hazırda yeniden köylerimizi canlandıralım dediğimiz entegre projemizin içerisine dahil ettik. Şu an itibariyle yirmi yedi köy okulumuzu köy yaşam merkezine dönüştürdük. O, o şekilde sosyalleştiğimiz alanlar aynı zamanda buralar. Dolayısıyla köylerimizi yeniden canlandırmaya dönük faaliyetlerimiz de devam edecek.
İleriye dönük az önce Sayın Valimin bahsettiği gibi önemli çıktılar olacaktır. Hem tarım bakımından hem e, kültürel ve e, birçok aşaması e, burada e, ilerletilecektir.
Evet, evet.
Diğer sınıf.